Sen neymişsin be abi? Aa, aa, aa. Sen neymişsin be abi? Dun dun, dun dun. Bakalım bakalım bakalım. Ya Allah bismillah. Oruçlu oruçlu geldik kapına. Sen verirsin bize güzel bir aura. Ver bize bütün her şeyi tek onluda Allah'ım. Sadece buradan ne istiyoruz? Silah. Haddimizi biliyoruz. Biz sadece silah istiyoruz Allah'ım. Silah dışında bir şey verme lütfen. Teşekkür ederim. İyi ki varsın ya Rabbim. Gül yüzü cemalinize hayırlı cumalar dileyerek devam ediyorum efendim. Bakalım. Güzel bir açılım. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her zamanki gibi. Aşırı iyi. Son bir sitemim var. Artık U C yüklemek istemiyorum. Ne olursun ver bana güzel bir şey. Neden bana vermiyorsun? Lütfen bana güzel bir şeyler ver. Ne olursun. Ver ulan ver. Şaşırt bizi be. Ver ulan. Ver ulan ver lan ver. Ver ulan ver ver. Şaşırt bizi. Kurban oldum. Isırdım. Hiçbir şey vermiyor. Neden böylesin? P U B G Mobile kırk dört oldu. dokuz tane para verdi. Neden böylesin? P U B G Mobile. Allah rızası için. Bu neden böyle? Sinirlerim çok bozuk. Dırırırım. Elim ayağım titriyor. Yeter ulan yeter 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 yeter. Yeter yeter yeter. Yeter ulan yeter yeter yeter. elli iki bu sefer az vermiş. kırk dörttü altı sekiz tane vermiş. Allah Allah. Belki arayıp bir şey atar lan. Bakıyoruz sessiz sakin bir şekilde. Paradan başka bir şey verecek mi? Lanet olsun hayat. Vermiyor ulan. Ver lan ver. Lan ver artık ver. Ne olursun ver. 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 Yine dokuz tane para verdi. Ya Royce ne üçlüsü ne teklisi oğlum ya. Bizi yediler abi. Abi bizi ısırdılar abi.
Abi bizi ısırdılar abi. Yeter ulan yeter yeter. Ver ulan ver, bir kere de yüzümüz gülsün. En güzel günler Çoko kremle başlar. Sarelle miydi lan yoksa? Yoksa ben yok muyum? Bir tane böyle tekli vuruyormuş gibi, bir tane daha, bir tane daha, üç tane iptal. Evet, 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 evet. Sonra bir tane tekli onlu. Ne oldu? Verdi galiba. What it do, what it do, what it do, uh, what it do, what it do, what it do, uh, what it do, what it do, what it do. Güzel günler mazide kalmış. Hiçbir şey vermiyorsun ulan P U B G Mobile. Aa. Çok ilginç. Aşırı aşırı ilginç. Paralar suyunu çekiyor. Ulan baksana abi. Aa. Versene şuradan bir groza, bir set, bir şey. Oğlum şu sol taraf yok mu? Saç ver, kulak ver, burun ver, boğaz ver, ekmek ver, ekmek. Hani bize... Açma abi, bu ne? Ne olsun istiyorsunuz abi siz? Ne olsun istiyorsunuz? Siz ne olsun istiyorsunuz abi siz? Abi niye bana bir şey vermiyorsunuz P U B G Mobile? Siz niye beni sevmiyorsunuz? Bana niye hiçbir şey çıkmıyor abi ya? Delireceğim, çıldıracağım. Ana. Ya Volkan ne olursun ikna et artık, delireceğim. Göremezsem çıldıracağım. Gülüşün bana oksijen. Göremezsem delireceğim. Oğlum nasıl böyle ver, veriyor Deniz Hanım, ben de ağlayacağım. Baksana onlu onlu veriyor. Kurban oldum, ver ver ulan ver, onu da ver. Gümüşü de ver, parayı da ver, paracığı da ver, yoncayı da ver, yaprağı da ver, grafitiyi de ver, hepsini bana ver. Ver ulan P U B G ver, hepsini bana ver. Çöplük gibiyim ben, senin çöplüğünü yani P U B G Mobile hepsini bana ver. Ver ulan ver P U B G Mobile. Hepsini ver, bana ver, bana bana. Bütün o o bir şey çıkardım. O bir şey çıkardım. İlk defa bir şey çıkardım. Hop hop hop. Bir şey çıkardım. Bir şey çıkardım. Güzel mi bilmiyorum ama bir şey çıkardım. Bir şey çıkardım. Aa, aa, aa. Bir şey çıkardım. Bir şey bir şey bir şey. Bir şey çıkardım. Bir şey bir şey bir şey. Bir şey çıkardım. Bir şey. Um, um, um. Bir şey çıkardım. Ye ye ye. Aa. Mm, mm, mm. Yeah, uh, uh. İlk defa bir şey çıkardım. Yeah. Come on man. P U B G Mobile. Uh. Veriyor bana grafiti yine. Uh.
Allah belanı versin, ben bunları kullanmıyorum dostum. Ye şans. Sabahtan beri açıyoruz. üç mü olduk? Almıyorum. Almıyorum. Almayacağım. Devam. Aa, P U B G Mobile yine geldi bana. Veriyorum eline. Alsana U C'yi P U B G Mobile ekibi. Nalet gitsin hayat. Evet. Yine hiçbir şey vermiyor. Çok güzel. Ver. Hepsini bana ver. Ben çöplü. Ver ulan. Onu da ver. Bunu da ver. Şunu da ver. Şundan da ver. Bundan da ver. Ver ulan ver. Bütün paraları bana ver. Ver P U B G Mobile. Ver. Ver ulan. Onu da ver. Bir daha ver. Şundan da ver. Bundan da ver. Ondan da ver. Bundan da ver. Dön, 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 dön. Bütün her şeyi bana ver. Bana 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 ver. Bütün çöplükleri bana ver. Bana ver, bana ver, bana ver. Çöplüklerini bana ver. Ne olursun hepsini bana ver. Bütün çöplüklerini bana ver. Teşekkür ederim P U B G Mobile. Çok sağ ol. İyi ki varsın. İyi ki varsın. yüz otuz bir defa açmışız. yüz otuz bire selam. P U B G Mobile. Annenin elinden öperim ama P U B G Mobile ne güzel oyun. Görüyorsunuz. U C'lerimiz bitiyor ama P U B G Mobile hala vermiyor. Her ayrılık bir P U B G Mobile. Ne güzel ya. Oh, ver ulan. Allah razı olsun. Ver bir daha. Oh. Bir tane daha ver. Adamsın. Yemin ederim harika. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. yüz kırk bir. Bu onluyla bunu alıyoruz. Ya Allah besmele. Tam sekiz tane paracık verdi bakalım. Hadi bakalım. Ya bu verdiği grafiti ne yapacağım onu da bilmiyorum ki. Abi şuradan silah milah ver de gidelim ya. Vallahi gerek yok. Ver şu Groza'yı. Çok bir şey istemiyorum oğlum. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Şu kadar açılıma zaten çoktan vermen lazımdı ya. Yani neden? Millet on U C'ye tek atıyor. P U B G Mobile. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hiç mutlu değilim. Neden böyle oluyor onu da bilmiyorum. Bizim bu şanssızlıklar ne olacak? Millet nasıl on U C'ye tek atıyor? Hani bize zam zam. Abi nasıl altı yüz para biriktireceğiz ya? P U B G kurban olayım, yapma etme ya. Güzel bir şey getiriyorsun. Onu da anasını belliyorsun ya. Vallahi billahi bir de bunlar da paralıymış. Nasıl alacağız? Kurban olayım P U B G. Yapma etme eyleme ya. Güzel kardeşim benim. Biz nasıl alacağız ya?
Ne abi biz? Abi ben kadınım abi. Abi ben kadınım abi. Abi ben kadınım abi. iki yüze pompalı var burada. D B S. Abi ben kadınım abi. Gül ki sevgilim, gül ki solmasın, sakın ha çiçeklerim. Deneyeyim mi? Buna devam edelim mi? Yoksa hayır gerek yok mu? Yar beline beline sarılamam. kırk, altmış, yüz elli, seksen. dört kere üç bin iki yüz U C mi? Bir kere bili dene, belki tekten çıkar. Seni mi kıracağım? Al bakalım. Of ulan of hayat. Bizi neden böyle vurdun? Şarkıların günahı yok. Acıtan sensin için. Bu da ne kadar zor birikiyor oğlum. İnanılmaz zor birikiyor. İnanılmaz. Ne kadar zor birikiyor ya. Aa, sıfır U C. En sevdiğim. Abi sıfır U C'de bile hiçbir şey vermiyorsun ya. Ne yapalım? Devam edelim mi buna? Hiçbir şey vermiyor ya. iki yüz kırk. Belki arttırırız. İster misiniz? Benim adımı ver geç gerisi tamam. O zaman devam ediyoruz. Volkan. dokuz tane birlik verdi lan. dokuz tane verdi yine.
Aha! Volki! Volki baba akıyor. Volki! Volki, Volki, Volki baba bak bak. Bak bak. Volki baba. Oğlum bu çocuk okutmuş. Bak be Volki'ye bak. Aa. Aa. Ulan şu hayatta şu Volki kadar şanslı olacaksın lan. Ulan adam o kadar özgüvenli, o kadar ist... Oğlum şaka gibi. <laughs> Ben Volki'nin yetkili bir abimiz olduğuna inandım. Vallahi ben de. Şu an ben de tamam. Ben de ikna oldum. altı yüz U C'yi nasıl alacağım reis? bin yedi yüz U C'm varken alayım, nasıl alacağım? Neredeydi o ya? Ha, bura mıydı? Nasıl alacağım kral? altı yüz U C'yi nasıl alacağım oğlum? Ödül yolu. Nasıl alacağım? Bu ödül yolu işte, girdim. Nasıl alacağım? Şans şarkı. Bu değil. Çifti uğurlu. Bu mu? Yo, bu da değil. Nasıl alacağım abi? Şuradan mı? Dur. Şuradan mı? beş bin ucu oğlum, manyak mısın? Benim bu yüz on amına ki. Şuna bak. Abi nasıl görev yapacağım? Abi ben onu... Şimdi Groza'yı aldık. Görevi neyle yapacağız abi? Şunun ikisini yaptık biraz. Şuna bir tıklayalım. Bu ne görev? altmış U C bir harcayalım bakalım nasıl. Oo, paraşüt aldık. Şimdi bir daha baştan mı yapacağım? Dur lan, belki tekte atar. Dur bakayım bir. Anlıyorum. Attı galiba lan. Yok. Bunu vermiş. Bu kaç bin U C'ye alınıyordu lan?
Oğlum sol altta görev mi yazıyor? Ben yanlış yere mi tıkladım? Dur bakayım. Ödül yolu. Sol altta görev görev yok oğlum. Şunlar var da bunlar da buralara tamamlaman lazım ya. bin altı yüz U C'miz var. Buradan devam edelim mi? Şu U C'yi bir harcayalım mı? Ne diyorsunuz? Bu U C'yi harcayalım mı? Burada. Ya burada yiyelim U C'mizi ya da şurada yiyelim, belki materyal falan çıkar. beş yüz kırk, beş yüz kırk, bin seksen, bir beş yüz kırk daha. üç tane onlu vururuz. iki materyal çekebilirsin bin U C'ye. Ama ben onun yerine şey diyorum. Ya buna deneyelim, tamam mı? Bu çok zor. Bu vermez de. Buradan devam mı etsek ya? Şansımız da açıldı sanki. Groza'yı çıkardık. iki yüz elli var. Diğer şeyden de alırız parayla. Devam edelim. Paramız biraz biriksin, bakalım ne oluyor. Ne diyorsunuz? Bence deneyelim lan. Ya Allah bismillah. Var bunda da bir hayır be oğlum. Var bunda da bir hayır be. Abi ben it yapmadım abi. Ben itten geldim, ite giderim. Sadece ve sadece Volkan kardeşim. U C ilavesi gelmez oğlum. Zaten götüme girmiş gireceği kadar. Ne ilavesi abi? O zaman bir de Deniz'in şansına deneyeyim, tamam mı? Bak dur, Deniz. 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 Nerede? Denizde. Deniz. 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 Deniz nerede? Denizde. Çivas senin şansına denerim ama çıkmazsa U C atarsın kabul ediyorsan. Alırım altı yüz altmış U C'ni. Kabul ediyorsan açayım senin şansını. Sen zengin bir abimsin. O zaman at U C'yi. Tam at U C'yi gel. Tamam, U C'mi alıyorum. Bak Çivas kabul etti. Feda olsun dedi. on Nisan'da görüşelim. Tamam, on Nisan'da çekimizi aldık. Bakalım. Çivas, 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 Ankara, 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 Çivas, Çivas. Çivas isim soy isim söylemek ister misin Reis Volkan gibi?
İster misin kardeşim benim? İsim soy isim. Belki öyle daha uğurlu olur. Sonuçta U C'mizi geri alacağız on Nisan'da. Ben on Nisan'a şey yaptım. Annemin şansına. Ta annenin ismi ne oğlum? Seyide Duvan şansına. Ya Allah bismillah. Bakıyoruz. Çok iç açıcı bir durum görünmüyor. Çivas'cığım güzel kardeşim. Annenin ellerinden öperim. İbrahim kardeşime de selam. Şimdi güzel kardeşim. on Nisan'da gelirim kapına. Vergi dairesine giderim. Bütün polis, belediye hepsini yığacağım kapına kardeşim. Haberin olsun. on Nisan'ı randevunu ayırdım. Haberin olsun. Ben şu an çok sakinim. Bak çok sakinim. Fazla at. Fazladan kastın kaç kardeşim? Söyle. Yayındayız oğlum. Her şey kayıt altına giriyor. Fazladan kastın kaç? sekiz bin mi atacaksın? sekiz bin U C mi atacaksın? on Nisan'da sekiz bin U C mi atacaksın? bin beş yüz ne yaprak? Çok fazla attın. Allah razı olsun Çivas. Bu kadar cömert olma. bin beş yüz yedi lira lan. Şey yedi yüz lira. Tüh sana Çivas. on Nisan'da kapındayım lan. <clears throat> Neyse dur. Son U C'yi de Zelişkom'un, Minnoş'umun, prensesimin, kraliçemin şansına adıyorum. Hadi bismillah. Sanırım hepsini şey verdi. Bir parça. Aşırı iyi bir açılım. İnanılmaz iyi. Keşke iki tane materyal alsaydık. Emre Bey doğru söylüyordu. Al. Götümüze girdi. Geçmiş olsun sana, geçmiş olsun. Hadi git güle güle. Sana geçmiş olsun, sana geçmiş olsun. Hadi git güle güle. Kaç tane alabiliyoruz? on dört tane. on dört tane kaç yapar? iki tane materyal yapar. Biz o U C'ye iki tane alırdık. Gelir buradan da iki tane alırdık. dört materyalimiz olurdu. Emre Bey'i dinleyip pişman olmayacaktık. Görüyorsunuz. Hata yaptık. Büyük hatalar yaptık. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Abi sıkıntı yok. Yaşlıyorum ben. O zaman ben iki yüz paraya da bunu alıyorum abi. Q B'simiz de olsun. Kalsın elimizde. Giyeceğimizden değil. Kalsın amına ki.
seksen altı param kaldı. O da kalsın. Günün birinde belki bir şey olur. Yine buraları deneriz. Bir şey olur yani. Kalsın. Kalsın abi bu da. Hatta dur bir bakayım materyal kaç olmadı, materyal alırız. iki yüz U C'mize kalsın. Her gün günün ilkini vururuz. Ne yapalım? Buradan bir materyal geldi. Oha! on tane diye mi bir materyal yapıyormuş? E dolandırıcılık lan bu. Ben beş tane de yapıyor sanıyordum lan. Bunlar ne? Aa, bunlar popülerlikmiş. Bu ne? Bu da popüler. O çok iyi lan. En az da hiç yok da popülerlik atarım. Sevdiğim insanlara. Şimdi hatta direkt gireceğim profilime. Kim bana ne atmışsa atacağım. Bir, bir, bir dur, bir dur. Güzel oldu. Hafif makinelere tıklıyoruz. Burada P dokuz'ımız var. Tamam. Doğrudur abi. Burada bir Groza'mız var. Kalsın. Yükseltmeyiz ama kalsın. Lazım olur günün birinde be. Günün birinde lazım olur. Buna da dün on U C'ye tek attım bu arada. Çok şanslıyım. Bunu da böyle yap. Ne oldu bu? Başka ne var lan burada otomatik yanıyor? Gereksiz. Gereksiz. Dünyanın en gereksiz şeyi yani bu. Silah mı onu bile bilmiyorum. Neyse, Allah yanlış yere tıkladım. Dur. Şuna tıklayalım. Şuna tıklayalım. Uazımız güzel. Güzel Uaz. Güzel abi güzel. Güzel abi. Güzel abi. Abi güzel yine. Vallahi güzel. Güzel abi. Çok iyi. Ben bayıldım abi. Tamam. Godzilla şeyimizi de giyelim. Çok iyi. Tamam. Harikayız. Güzel abi güzel. Çok iyi. E çok iyi. Evet. Videoyu şu ana kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bye.